Evet, ben bu şekilde tamamladım. Aynı gösterdiğim gibi kahverengiyle de geçtim. Burayı üçlü kapattık ve köşe yaptık yukarıya. Eğer enli seviyorsanız, biraz daha enli seviyorsanız bir sırada aynı şekilde geçebilirsiniz. Ee, karşı tarafı da yine aynı şekilde yapacağız. Ben kahverengisini de yapacağım buraya. E, aynı şekilde bir sırasını yapmıştım. İkinci sırayı da yapacağım karşılıklı, karşılıklı olarak. Şimdi ise kulp kısmıyla devam edelim. Köşeden başlayacağım ben. Hemen bir, iki, üç. Üçüncüye buraya sabitleyeceğim ipimi. Pembe ipimle buraya sabitliyorum. üç zincirle sıkılaştıralım. Buraya yine fıstık yapıp kapatalım. Kapattım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağıya tekrar. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Kulp kısmıyla devam ediyoruz. Şöyle de göstereyim. Hemen üçüncüden başlıyoruz. Evet, tekrar devam edelim. Buradan yine bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapacağız. Düz olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatıyorum. bir, iki, üç tane oldu. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. Eğer isterseniz bir tane daha yapabilirsiniz. Hemen burada iki tane ilmeğim kaldı. Şöyle yine aynı şekilde köşeden bir köşe burası, bir, iki, üçüncüye. Üçüncüye şöyle tekrar göstereyim. bir, iki, üç. Buraya batıyorum sıkı bir şekilde. Hepsini bir çıkartıyorum. Tekrar batalım. Bir zincirle ipimizi keselim. Bu şekilde kulp kısmımız hazır. Evet, uzunluğu bu şekilde oluyor. Diğer kısmı da aynı şekilde yapalım. Buradan başlayalım ve yine aynı şekilde buraya yapalım. Diğer kısmı da aynı yapalım.